Sarıyer Şehit Fatih Satır Anadolu İmam Hatip Lisesi. Yarınlarımızın teminatı olan gençliğimizin ahlaki ve akademik gelişimlerine katkıda bulunmayı hedefleyen, zihin ve gönül köprüsünü kurabilmiş, kainatın göz bebeği bir insan modeli yetiştirmeyi misyon edinen Şehit Fatih Satır Anadolu İmam Hatip Lisesi, Sarıyer ilçesinde merkezi sınavla öğrenci alan ilk ve tek proje okuludur. Okulumuz Şehit Fatih Satır Anadolu İmam Hatip Lisesi, geniş imkanlarıyla öğrencilerimize konforlu bir eğitim hayatı sağlamaktadır. Akıllı tahtalarla donatılmış eğitim ortamı sunmaktadır. Her türlü teknik donanıma sahip fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarları, öğrencilerimizin fikir üretme ve yorum yapma gibi yeteneklerinin gelişmesine imkan vermektedir. Yabancı dil eğitimine büyük önem veren okulumuz, bu dersler için özel tasarladığı dil laboratuvarlarıyla lisan eğitiminde her zaman bir adım önde. Bilimin yanında sanata da değer verdiğimizin göstergesi olan yeterli teknik ve fiziki şartlara sahip dersliklerimizde öğrencilerimiz estetik duygularını ve kabiliyetlerini geliştirme imkanı buluyor. Sahne, ses ve projeksiyon sistemiyle her türlü etkinliğe, sahne ve gösteri sanatlarına elverişli konferans salonumuz, öğrencilerimize yeteneklerini rahatça sergileme fırsatı veriyor. Öğrencilerimizin bireysel kitap okuma alışkanlığı kazanmalarını sağlamak, araştırma becerilerini güçlendirmek, farklı görüş ve düşünceleri üretebilmelerine imkan vermek öncelikli hedeflerimiz arasında. Onların günlük hayatlarının önemli bir parçası olması amacıyla oluşturduğumuz zengin kütüphanemiz. Açık ve kapalı spor alanlarımız, basketbol, voleybol ve futbol sahalarımız, öğrencilerimizin sportif aktivitelerini gerçekleştirmeleri için daima hizmetlerinde.
yetmiş yatak kapasiteli pansiyonumuz, kız öğrencilerimize temiz, pırıl pırıl bir aile evi sıcaklığı sunuyor. Sağlıklı nesiller için sağlıklı beslenme anlayışıyla hijyen koşullarının en üst seviyede tutulduğu yemekhanemiz. Uygulama ve çok amaçlı salonlarımızla yaparak, yaşayarak öğretmeyi amaçlıyoruz. Alanında deneyimli, tecrübeli ve idealist eğitim kadromuzla keyifli ve verimli bir okul hayatı sonunda hayallerine kavuşmayı tercih edenleri aramıza bekliyoruz. Mutlu ve başarılı bir gelecek için. İstanbul Sarıyer Şehit Fatih Satır Anadolu İmam Hatip Lisesi.